Merhaba. Şimdi ben bir soru soracağım.
Bir isim alalım.
Onur benim ismim. Bu sorunun nihai bir cevabı olmayabilir. Çünkü Ankara hani genel Haziran Meclisi daha toplanmadığı için sorum şöyle. Yani ülkemizde çeşitli sendikal gündemler ara ara hızlanıyor. Hani bizim Birleşik Haziran Hareketi olarak emekten yana sendikalarla olan ilişkimiz nasıl olacak?
Evet, hanımefendi var şurada. Mikrofonu o tarafa doğru aktarın.
Ben Melek Ergül, emekli öğretmenim. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi ilçe yönetiminde görevliyim şu anda. Öncelikle 5 Aralık seçme ve seçilme hakkının verildiği gün Türkiye kadınlar için çok önemli bir gündür. Bu önemli günü bizlere veren Mustafa Kemal'i burada anmak istiyorum. Karşımızda maalesef çok güçlü, hem parasal yönden hem de toplumun büyük kitlelerini arkasına almış AKP hükümeti var, AKP iktidarı var. AKP artık günümüzde çıraklık dönemini bitirmiş, kalfalık dönemini bitirmiş, ustalık dönemini bitirmiş ve diktatörlük dönemine geldi. Ancak Birleşik Haziran Hareketi henüz daha yolun başında. Önümüzde genel seçimler var 15 Haziran'da. Birleşik Haziran Hareketi bu seçimlerde nerede duracak? Bir ikincisi, bir kere daha ülkemiz AKP'ye 4 yıl daha teslim edilirse eyvah tren kaçtı diyeceğiz ve aynı zamanda da bu 4 yıl içinde ülkemizin durumu sizce ne hale gelecek? Ayrıca düşüncelerim ve ben kişi olarak şu iki sloganı gençlere hatırlatmak istiyorum ve çok da beğendiğimi söylüyorum. Bir, direne direne kazanacağız. İki, birleşe birleşe kazanacağız diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Buyurun tabii. Buyurun buyurun.
Merhaba, Yesari benim adım, Yesari Özden. Alaşehir yakınlarındaki piyadelerden geliyorum. Ben öncelikle Üzüm Sence arkadaşın içini rahatlatmak istiyorum. Ben petrol mühendisiyim. Güneydoğu'da o kadar öyle şey yapıldığı kadar gaz, petrol vesaire yok. Evet, oradaki ruhsatlar yeni petrol kanunu değişiklikleriyle yabancılara peşkeş çekildi. Milli Petrol Şirketimiz TPA'nın elindeki ruhsatlar işte yabancı firmalara kolaylıkla geçsin diye ama çok dehşetli bir rezervler falan yok. Ben şurada Haluk Hoca'nın biraz önce söylediğine bir nasıl diyeyim bir örnek olarak söylemek istiyorum. Demin yine Üzümsen Başkanı arkadaşımız, yoldaşımız Bir takım tarım arazilerinin özellikle zeytinliklerin 25 dönümden küçük olursa işte zeytinlik olma vasfını yitireceğinden bu yeni yasayla söz etti. Burada yine aynı şeye geliyoruz. Burada işte sermayenin başka bir türlü birikimi, yani 25 dönümden büyük zeytinliği olan adam zaten hani parasal anlamda hani senden benden çok daha şey bir adamdır. Dolayısıyla küçük şeylerin nasıl diyelim alanların ya onun eline daha ucuza geçecek, daha büyük zeytinlikleri olacak adamın veya işte kamulaştırılarak bir takım projelere peşkeş çekilecek. Yani neticede hani karşı karşıya olduğumuz şey, yani şeklen de görüyoruz ki yani birebir de yaşıyoruz, görüyoruz aslında kapitalizm. Yani çok dolaylı örnekler döndü dolaştı, yine aynı kapıya çıktı. Böyle bir saptama yapmak istedim bu konuşmanın üstüne. Lafı biraz uzatıyor gibiyim ama diğer bir önemli nokta da hani şurada bir detay gibi olacak ama özellikle Korkut Borata, Ahmet Donat yazılarını takip ediyorsak karşımıza çıkacağını biliyoruz. Yani bir takım argümanlarla, insanlarla konuştuğumuz zaman işte özellikle bu sınıf mücadelesine dair çelişkiden bahsettiğimiz zaman karşımıza bir orta sınıf diye bir şey atılıyor, safsata atılıyor. Bu orta sınıfın aslında bir safsata oldu. Amerikan sosyolojisinin ve burjuvazinin işte bu soldan gelen mücadeleye karşı hani bir tampon göreviyle ortaya attığı içi boş, altı boş kavramlar olduğunu, orta sınıf diye bir şey olmadığını yeniden hatırlatmak istiyorum. Hani bu sınıf mücadelesi.
Yani sınıf kavramını atomize etmek için, parçalamak için.
Sınıf aynen öyle. Yani çok kazanan bir işçi orta sınıf oluyor, az kazanan. Yani ben bu sene orta sınıf olabilirim ama hani iş akdim feshedilirse seneye proleter falan mı oluyor? Veya hani iyice şey olsam lümpen oluyorum herhalde 2 senede işsiz gezersem gibi, yani tuhaf şeyler, tanımlar.
Evet.
Aynen işte sınıf mücadelesinin güç kazanmasının önüne işte bir takım böyle tatlı şeylerle, işte hafif liberal söylemlerle vesairelerle ondan sonra soslanarak aynen mücadelenin önüne bir engel teşkil etmesi sebep olacak işte bir retoriklerden biri. Yine Haluk Hoca'nın söylediğine şey yaparsak, siyasetin sağa kayması, dolayısıyla eksenin sağa kayması, dolayısıyla retoriğin ve jargonun da sağa kayması artık mevzu bahis son belki 10-15 yıldır. Artık kendini solda gören insanlar işte kapıdan giriyor, selamun aleyküm falan diyor. Yani en basit örnek, yani bunun konuştuğumuz dil, işte seçtiğimiz kelimeler, işte özellikle topluma hitap ediyorsak vesaire, hani İşimiz gereği bile olsa hani kullandığımız retoriğe bence çok dikkat etmeliyiz. Yani kullandığımız dil aslında bizim nerede olduğumuzu gösteriyor. Ne şekilde ifade ettiğimizi gösteriyor. İşte merhaba yerine selamünaleyküm demek en basit örneğinden hani aslında dünyaya nasıl baktığınızı gösteriyor benim şeyimde. Bu ister istemez dilimize sirayet ediyor. Yani siyasetin ekseninin sağa kayması, gittikçe sağa kayması. Bu anlamda da hani mücadelenin önemli, işte ne bileyim bir çıpa atacaksak hani bu sağa kaymayı önleyici ilk etapta hani retoriğe de konuştuğumuz dile de bir çeki düzen verelim veya dikkat edelim en azından gibi naciz bir katkıda bulunmak isterim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Bu tarafa alalım. Mikrofonu. Burada genç arkadaşlarımız var.
Ben izin verirseniz iki tane kısa soru sormak istiyorum.
Bir kendinizi tanıtalım ilk önce.
Mehmet Şimşek ben. Günümüz Kürt siyasi hareketi geleceğini içerisinde hiçbir seküler değer bulunmayan siyasal iktidarın vicdanına mı bırakmalıdır? Birleşik Haziran Hareketi bu sürecin neresinde duracak? Bir de benim sormak istediğim diğer soru, henüz kurulmamış bir medeniyetin erdemlerini savunan Birleşik Haziran Hareketi içerisinde bulunan Düzen Partisi milletvekillerinin Birleşik Haziran Hareketi'nin düzen için rol oynamasına sebep olacaklar mı? Bunu sormak istiyorum bir de.
Teşekkür ederiz. İbrahim.
Merhabalar, adım İbrahim. Birleşik Haziran Hareketi'nin Türkiye Meclisi oluşturduğunda, raylar yerine oturduğunda, alanlarda, barikatlarda devrimci dayanışma büyütüldüğünde hareketin partileşme süresine gitme olasılığı var mıdır? Bunun getirileri nelerdir? Teşekkür ederim.
Partileşme sorusu. Arka tarafta bir arkadaşımız var.
Merhaba, ismim Fethi. Öncelikle biliyorsunuz önümüzde yerel seçim var, genel seçimler var 2015'te. Birleşik Haziran Hareketi bu seçimlerin neresinde olacak? Bu seçimlere etki edecek mi? Bir de biliyorsunuz AKP hükümetinin arkasında bazı güçler var. Ve bu güçlerin arkasında karşısında Birleşik Haziran Hareketi ne yapabilecek? Peki bu Birleşik Haziran Hareketi'nin sonucunda ne bekliyoruz? Bir de Amerika'nın Orta Asya'da yeni bir düzen kurma planları var. Türkiye'de bu planların önemli bir parçası. Şimdi eğer seçimleri kaybederse, tekrar AKP hükümeti kazanırsa, eğer bu seçimlerden sonra Orta Asya'daki savaş döneminde 4 senelik bir iktidar süresi olacak. Bu savaştan sonra eğer AKP hükümeti devam ederse, şimdi Türkiye bu savaşın içinde olacak ve Orta Asya'da yeni bir Dünya düzeni, yani yeni bir dünya düzeni oluşacak. Eğer Birleşik Haziran Hareketi'nin bütün bu olacak şeylere engel olabileceğini söyleyebilir miyiz?
Teşekkür ederiz. Evet.
Ben alabilir miyim?
Buyurun.
İyi akşamlar. Ben Akhisar'dan geldim, katıldım forumuza. Koordinasyonda yer alıyorum, il koordinasyonunda. Ben seçimlere sürekli atıflarda bulundum da ben lütfen temsil demokrasinin tuzağına sokmayalım. Korkut Boratav'ın Yunanistan seçimleri için bir uyarısıydı. 2012'de falan çok önemli bir uyarısıydı. Biz Gezi'de doğrudan demokrasiyi hayata geçirdik. Diktatöre iki tane yönetim anlayışını reddettik. Bir, İstanbul Büyükşehir'in aldığı kararı reddettik. Bir de diktatörün inadına karşı gittik orada, kendi sorunlarımıza sahip çıktık ve kazandık. Bunu söyledikten sonra ben yürütmede sanıyorum hocam yer alıyorsunuz değil mi siz? Bir bürokrasiye ve temsili demokrasinin o tuzağına sokmadan mutlaka bir hareket ama temsilcilikler olacaktır. Ben bu konuda dönüşümlü yürütmeler eylemin öznesi sözcüsü olsun diye bir önerim vardır. Bunu Akhisar'da Ocak ayında Demokrasi Platformu etrafında denedik. 3 ayda bir dönüşümlü yürütmeler önerdik ve hayata geçti. Hiçbir sözcüsü yoktu. Eylemin öznesi sözcüsü yaptık. 3 aylık bir süreçte 21 tane toplantı, yaklaşık 35 tane demokrasi platformu bileşeni vardı. 21 toplantının karşılığında 3 ayda 12 tane sağlam eylem koyduk Akhisar'da. Onun için lütfen ben eş genel başkanları da aşan, daha da doğrudan demokrasiye uyan dönüşümlü yürütmeler eylemin öznesi sözcüsü olsun istiyorum. Böyle bir önerim var. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocamız bunu not alıyor. Evet. Mikrofonu nereye gönderelim arkadaşlar? Burada ortada bir
Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Tanıtabilir misiniz kendinizi?
1970'li yıllarda gençliğin ilerici, demokratik ve devrimci yapılanması içerisinde İlerici Gençlik Derneği adı altında kurulan örgütün ilk yönetici üyelerinden birisiyim. Ve 980 yılında derneğimiz faşist Kenan Evren tarafından kapatıldı. O günden bugüne biz mücadeleyi bırakmadık ve bırakmamaya and içtik. Benim sorum şudur. Yıllar önce tüm devrimci hareketler sadece o günkü koşullar içerisinde faşist iktidarlar olarak hükümetler hedef almıştı. Bugünkü mücadele sistemine baktığımız zaman aynı hatayı yapıyorlarmış gibime geliyor. Neden? AKP faşizmi, AKP faşizmi. Başka faşizm yok mu? Faşizm bir yönetim biçimidir arkadaşlar. Bir devlet yönetim biçimidir. Buna karşı biz hedef olarak neyi seçmeliyiz? Ya sosyalizm ya devrim mücadelesini ön plana çıkarıp ona göre diğer siyasi partilerin kuyruklusu olmamak zorundayız arkadaşlar. Eğer Birleşik Haziran Hareketi kendiliğinden gelişen bir hareket diyoruz ve bunu yol alması için siyasallaşmak zorundadır. Eğer bir siyasallaşma yapamazsak forumlar gün gelir saman alevi gibi sönecektir. Ben diyorum ki ya sosyalizm ya devrim mücadelesine bütün emekçi kitleleri, köylü hareketini, sınıf hareketini, gençlik hareketini hepimiz katmak zorundayız. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Orada arkada bir arkadaşımız var.
Merhaba, ben Dilan. Henüz öğrenciyim. Şey sormak istiyorum ben. Öncelikle Manisa forumunuza da katıldım ben. Bizleri bu şekilde bilinçlendirdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Sorum Birleşik Haziran Hareketi bu süreçte eğer seçim sürecine katılma olayı olacaksa Birleşik Haziran Hareketi adıyla mı katılacak yoksa herhangi bir partiyle veya bir parti şeklinde olacak mı? Bunu öğrenmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederiz. Şimdi şöyle yapalım dilerseniz. Devam edeceğiz. Biriken sorular var. Bunlara, birikenlere şimdi Haluk Bey cevap versin. Edelim mi? Toparlar mısınız? Peki. Daha önce bu yolu benimsemiştik. Öyle de olur. Fark etmez. Tamam, peki. Peki.
Şimdi önümüzdeki yerel seçimde eğer AKP bir 4 sene daha kazanırsa Cumhuriyet çok büyük tehdit altına girecek. Biliyorsunuz Amerika Türkiye ile AKP hükümetinin yapmış olduğu bence bir anlaşma var. Orta Doğu'da yeni düzen kurulmasında Türkiye Amerika'ya yardım etmesi karşılığında Amerika'da AKP hükümetine Cumhuriyeti yıkma, laikliği yıkma gibi bazı şeyleri vaat etmiş olabilir. Ben Atatürk'ün gençlere emanet ettiği bu cumhuriyette bir genç olarak elimden geleni yapmaya hazırım ne gerekiyorsa. Bu bir. İkinci olarak Türkiye'nin Birleşik Haziran Hareketi'ne katılım ne kadar bir katılım olacağını tahmin ediyorsunuz? Ve bu tahminler seçimlerden önce mi yoksa sonra mı olacak?
Evet. Şurada ön tarafta.
Arkadaşlar merhaba, ismim Ümmü. Birleşik Haziran Hareketi Gezi'den sonra aslında Gezi'nin biraz daha toparlanıp ete kemiğe bürünme haliydi. Şimdi baştan bir sorum yok ama biraz bir şeyler konuşmak istiyorum. Adı üstünde bir hareket, hani seçimlere girecek mi, girmeyecek mi? HDK ile beraber hareket edecek mi, etmeyecek mi? Yani Kürt hareketinin içinde olacak mı, olmayacak gibi birçok soru var. Şöyle söyleyeyim, bu adı üstünde bir hareket. Önce dendi ki işte neden adınızı işte Haziran koydunuz? Çünkü bütün örgütler, dernekler Gezi'de sınıfta kalmıştı. O yüzden Gezi'yi atıfta bulunarak, Gezi'yi önüne alarak yola devam edilebileceğini düşünüyordu bu hareket. Hareket şu an kendini tamamlamadı. Aşağıdan yukarıya doğru tamamlayacak kendini. Artı HDK'nın karşısında bir hareket midir bu dendi? Hayır. HDK'nın karşısında bir hareket değildir bu. HDK ile yeri ve zamanı, eylem biçimlerin yeri ve zamanı geldiğinde ya da dirsek temasımız olduğu yerlerde HDK ile beraber kol kola, el ele eylem biçimleri üretebileceğimiz bir harekettir bu. Çünkü hiç kimse, sanıyorum kendini sol, sosyalist, solcu olarak ifade eden hiç kimse Kürt halkının isteklerine, özlemlerine kulağını tıkayamaz. Artı şöyle bir şeyler sordu. Hani diyoruz ki hani bu Birleşik Haziran Hareketi seçime girecek mi? Şimdi aslında benden önce, yani bundan önce seçime girmeden önce aslında bizim çok 12 yıldır bu AKP hükümeti var. O 12 yıldır seçimle biz bu diktatörü götürebiliyor muyuz? Önce bunu düşünmek gerekiyor. Velev ki seçime girdik. Şu an var olan AKP haricindeki bütün diğer kesimler ya da atıyorum nedir? HDK bileşenleri nedir? Birleşik Haziran Hareketi bileşenleri beraber seçime girdik. Sadece şey demiyorum, Birleşik Haziran Hareketi bileşenleri demiyorum. Girdik, seçim bitti, seçimi kaybettik. Ne olacak? Yenilmiş mi olacağız? Bu bir sokak hareketidir. Ben öyle algılıyorum en azından. Yani AK Parti'nin, yani AKP'nin söylediği şey şu. Ben %51'im. Bu kadar oy alıyorum. Benim sözüm geçerli. Yani bu aslında hani bu söz ve söylemler AKP'nin bize dayattığı söz ve söylemlerdir. Hiçbir şey faşizm sandıkla geliyor. Ama devrim sandıkla gelmeyecek. Biz bunu sokakta direne direne alacağız. Bizim için sandık hiçbir gösterge değildir. Benim anladığım budur. Yarın seçime gireceğiz, ertesi gün hiçbir şey yok. Böyle bir durum yok. Biz sokakta direne direne AKP faşizmini yeneceğiz. Teşekkür ederim.